Merhaba arkadaşlar, ben Emrah Sarı. C ile programlama temelleri dersine hoş geldiniz. Öncelikle geliştirme ortamı seçimiyle başlayacağız. Geliştirme ortamlarına kod yazmayı kolaylaştıran gereçler diyebiliriz. Benim sizlere tavsiye edeceğim 4 geliştirme ortamından birini seçip kod yazmaya başlayabilirsiniz. Bunlardan ilki Visual Studio C++ Express, ücretsiz olarak gördüğünüz web sitesinden indirebilirsiniz. İkincisi CodeBlocks. Özellikle Linux GNU kullanıcıları için tavsiye ederim. Xcode Mac kullanıcıları için hazırlanmış geliştirme ortamıdır. Eclipse ise Java sanal makinesi üzerinde çalıştığından her platformda kullanabilirsiniz. Tabi Eclipse'i yükledikten sonra ayrıca o platforma uygun compiler'ı da yüklemeniz gerekir. Ben bu ders için önceden yüklediğim Visual Studio geliştirme ortamını kullanacağım. Visual Studio'yu açıyoruz. Sol taraftaki panelde Solution Explorer'ı görüyoruz. Burası projemizde kullanacağımız kodları gördüğümüz kısım. Alt tarafta Output panelimiz var. Burada da kodlarımızı derlediğimizde bize verdiği outputlar ve hataları görebiliriz. File New Project seçiyoruz. Buradan Empty Project seçip projemize bir isim giriyoruz. Project Explorer'ımızda Source Files klasörü kodlarımızın bulunacağı klasör. Sağ tıklayıp Add New Item seçiyoruz. İsim olarak main.c adını veriyoruz. Programımızı yazmaya başlarken compiler'ımızı include sözcüğü ile standart bir kütüphane eklemesini istiyoruz. Visual Studio bize otomatik olarak ekleyebileceğimiz hazır kütüphaneleri gösteriyor. Biz şimdilik standart input output kütüphanesini kullanacağız. Bunun kısaltılmış hali stdio.h.
Main fonksiyonumuzu ekliyoruz. Bu fonksiyon derlenmiş programımızı yürütmeye başladığımızda ilk çalışacak olan fonksiyondur. Yüzlerce fonksiyonumuz olabilir ancak ilk olarak main fonksiyonu çalışır. Return 0 değerini sonra göreceğiz. Ancak system pause programımız çalıştıktan ve işlemlerini tamamladıktan sonra konsol ekranımızın birdenbire kapanmasını engellemek için ekliyoruz. Gördüğünüz gibi Visual Studio bize bir hata olduğunu sistem sözcüğünün altını çizerek bildiriyor. Üzerine gittiğimiz zaman bu sözcüğün kullanılması için gerekli kütüphanenin eklenmediğini bildiriyor bize. Hemen include kelimemizle gerekli kütüphaneyi ekliyoruz. Üstteki panelde debug butonuna tıkladığımız zaman projemiz derleniyor ve çalıştırılabilir exe uzantısı yaratılıyor. Bu uzantı sadece Windows için geçerli bir uzantıdır. Farklı işletim sistemlerinde bu uzantı farklılık gösterir. Doğrudan projemizi derleyip çalıştırmak için ise kısa yol olarak yeşil play butonuna tıklayabiliriz. Evet, projemiz derlendi ancak kodumuzda herhangi bir çıktı ifadesi olmadığından boş bir konsol ekranı görüyoruz. Şimdi basit bir çıktı almak için kodumuzu düzenleyelim. Printf kelimesiyle konsol ekranımıza emrahsari.com yazdıralım. Çalıştırdığımızda ekranda printf'e verdiğimiz değeri görebiliyoruz. Ters slash n işareti ile de bir alt satıra geçmesini söyleyebiliriz. Çalıştırıyoruz ve emrahsari.com yazısından sonra ikinci yazının bir alt satıra geçtiğini görüyoruz. Çift slash işareti ile yalnızca girdiğimiz hat boyunca programımızın daha iyi anlaşılabilmesi için yorum satırı ekleyebiliriz. Tabi ileride çok karışık projeler için bize büyük fayda sağlayacak bu yorum eklemelerimiz. Örneğin yazdığımız kodu 3-4 ay sonra güncellemek istediğimizde bize fonksiyonlarımızın ne işe yaradıklarını anlatacak ya da takım halinde çalışırken takım arkadaşlarımızın kodumuzu okumasını kolaylaştıracaktır.
Gördüğünüz gibi blok halinde yorum eklemek istediğimizde slash yıldız başlatıp yıldız slash'la bitirdiğimiz blok boyunca yine yorum yazabiliyoruz. Derleme esnasında yazdığımız bu yorum satırları compiler tarafından göz ardı edilirler. Bir sonraki dersimizde C dilindeki değişken yapılarını göreceğiz.